Diğer sorumuz, nasıl ibadet etmeliyiz hocam?
Kıymetli kardeşim, nasıl ibadet etmeliyiz? Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize iki emanet bırakmıştır. Birincisi Yüce Rabbimizin e, Kur'an-ı Kerim'i, yani وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'ın ipi nedir kıymetli kardeşim? Kur'an-ı Kerim. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikinci emanet olarak da şunu açıklamıştır. Benim sünnetim diye açıklamıştır. Yani bizler ibadetlerimizi nasıl yapacağız? Bu çok güzel bir soru. Buna istinaden ibadetlerimizi şöyle yapacağız. Yüce Rabbimizin emrettiği gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi ibadetlerimizi yapacağız. Her ibadetin sembolü vardır. Her ibadetin sembolü vardır ama her ibadetin sembolü ve yapılış biçimi ayrıdır. Bir insan abdest alır, namaz kılar. Bir insan abdest alır, Kur'an okur. Bir insan abdest alır, e, oruç tutar. Efendime söylüyorum. Hani e, genel olarak konuşuyorum. E, her ibadetin kendine ait bir e, sembolü vardır.